Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri inceleyeceğiz. Gene King yayınlarından devam ediyoruz. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen denklem dediğimiz ifade A ve B gerçel sayılar ve A sıfırdan farklı olmak üzere AX artı B eşittir 0 biçimindeki eşitliklerdir. Yani içeride bir tane x olacak. Bir tane sayı olabilir, olmayabilir de. AX artı B, yani x'in bir katsayısı da olabilir. Bu şekilde bir ifade gördüğümüz zaman biz buna birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Burada gördüğünüz gibi x sayısı üzerinde herhangi bir şey yok. Yani bu x kare değil, x küp değil. Sadece x, hatta şurada 1 vardır. Hani yazmama gerek olmadığı için yazmıyoruz onu. Bu bir olduğu için orası birinci dereceden olarak adlandırılıyor. Eğer x kare gibi bir ifade olsaydı o zaman ikinci dereceden ve hep x içeriyorsa bu ifade ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem olarak ifade edilirdi. Biz şu anda birinci derecedeki ifadeleri inceleyeceğiz. Burada x'e biz denklemin kökü diyoruz arkadaşlar. Ve x'i bulmak bizim hedefimiz. X'i nasıl buluruz? Klasik x'i yalnız bırakma eylemiyle. Burada mesela ax artı b biçiminde bir ifade var. Ben burada x'i yalnız bırakmak istiyorsam ilk önce şuradaki artı b ifadesini karşıya atarım. Yani o zaman ax eşittir artı b karşıya ters işaretli, yani eksi b diye geçecek. X hala yalnız değil. Burada a çarpı x şeklinde durduğu için ters işlem yapıyoruz. Yani her tarafı a'ya bölüyorum. O zaman buradaki a'lar sadeleşiyor. X yalnız kalıyor ve x'i eksi b bölü a şeklinde bulmuş oluyorum. İşte bu bulduğum x denklemin köküdür. Yani ax artı b biçiminde bir ifadenin kökünü bulun dediği zaman eksi b bölü a'dır diyebiliyormuşum. Bunu da eğer yazmamızı istiyorlarsa ÇK eşittir küme paranteziyle yazdığımız, yani eksi b bölü a ÇK eşittir dediğimizde çözüm kümesini yazıyoruz. Çözüm kümesi ÇK demek, onun kısaltılmış hali ÇK nedir diye sorarsak bunun cevabı da budur arkadaşlar. Şimdi soruları inceleyelim bakalım.
Mesela ilk soru demiş ki a eksi 2x kare artı ax eksi 6 eşittir 0 denklemi x değişkenine bağlı birinci dereceden bir denklem. Ben az önce bir şey söylemiştim. Bunun birinci dereceden olması için x üzeri 1 olması lazım. Yani x kare varsa bu ifade bu haliyle aslında ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Yani benim x kareyi yok etmem lazım. X kareyi nasıl yok edebilirim? Ben burada x karenin katsayısını sıfırlamam lazım. Yani a eksi 2 ifadesini sıfır yapmam lazım. Yani a eksi 2 eşittir sıfırdan a'yı 2 bulurum. A'yı yerine yazalım bakalım arkadaşlar. Bakın 2 eksi 2 0 çarpı x kare oldu. Artı a'yı yerine yazdım. Gördüğünüz gibi x kareyi yok ettim. Yani ifadem 2x eksi 6 eşittir 0 oldu. 6'yı karşıya atıyorum x'i yalnız bırakmak için. Eksi 6'yı da artı 6 olarak geçti. Her tarafı 2'ye böldüğümde de x eşittir 3 buldum. Benden isteği neydi? A ile x'i topla. X'im 3, A 2, 3 ile 2'yi topladık. 5'tir cevabım. Bitti. Diğer soru 3x artı 5 eşittir 17 ise x kaçtır? Yani denklemin kökünü bulmamızı istiyor. O zaman 5'i karşıya atıyorum. 3x eşittir 17 artı 5 eksi 5 diye geçti. Yani 3x 12 oldu. Her tarafı 3'e böldüm. 12'yi 3'e böldük. Cevabımız 4 geldi. Geldik 3. soruya. Bakın parantez içerisinde parantez var. En içteki parantezle başlıyorum. Önünde eksi var. Bu eksiyi içeriye dağıtarak hareket edelim. 3x'e dokunmadım. Arada eksi var. Parantezi açtım. 2x'e de dokunmadım. Eksi artı x çarpıyorum. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi x oldu. Eksi ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi eksi çarpımı artı 1'e dönüştü. Eşittir 5'miş. Şurayı halledelim. İfadeler aynı olanlarla hareket ediyoruz. Yani x'lerle x, sayılarla sayılar. 2x'ten x'i çıkartıyorum. X kaldı. Bir de artı 1'i var. X ile 1, biri sayı biri de bilinmeyen olduğu için bunları işleme sokamıyorum. Bu kadar da kalıyor. Ama parantezimin dışında eksi var. O eksiyi içeriye dağıtmam lazım. O zaman 3x'e dokunmadım. Eksi ile x'i çarptığımda eksi x oldu. Eksi ile artı 1'i çarptığımda artı eksi çarpımından eksi 1 geldi. Eşittir 5. Eksi 1'i karşıya atacağım. 3x'ten de x'i çıkartacağım. 3 tane x'ten bir tane eksi çıkarttığımızda 2x kaldı. Eksi 1 artı 1 olarak karşıya geçti.
Yani 5 bir daha 6 yaptı. Her tarafı 2'ye bölersem, yani x'i yalnız bırakırsam x buradan 3 olarak bulundu. Denklemin kökü 3'müş. Dördüncü soruya geldik. Gene bakıyorum x kaçtır diye soruyor ama parantezlerin dışarısında bu sefer sayılar var. Aynı işlemi yapacağım. Sayıyı bu sefer içeriye atacağım. Bakın bu şekilde. 2 ile x'i çarptım. 2x oldu. Hocam x ile 2 farklı şeyler, çarpmasını yapabiliyorum arkadaşlar. Toplama çıkartma yapamıyorum. Tamam. 2 ile de eksi 1'i çarptığımda eksi 2 oldu. Artı 3 içeriye dağıtıyorum. 3 ile 1'i çarptım. Artı 3 geldi. Artı 3 ile eksi x'i çarptım. Eksi 3x oldu. Eşittir 3'müş. Şimdi sayılarla devam ediyorum. Eksi 2 artı 3. İşaretler farklı. Çıkartma yapıyorduk. 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. Büyüğün işareti artıydı. 2x'ten de 3x'i çıkartacağım. İşaretleri farklı. Çıkartma yapıyorum. Yani 3'ten 2 çıktı. 1 kaldı. 1'i yazmıyorum. Sadece x'i yazdım. Yani 1x kaldı. Büyüğün işareti eksiydi. Önüne eksi koydum. Burada ne vardı? Artı 1 vardı. Yanına artı 1'i ekledim. Eşittir 3 dedim. Bunu karşıya attım artı 1'e. Eksi x eşittir 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. X hala yalnız değil. Pozitife çevireceğiz arkadaşlar. Pratik yoldan her tarafı eksiyle çarpıyorum. Ya da burada eksi 1 vardı. İsterseniz eksi 1'e de bölebilirsiniz ya da eksi 1 ile de çarpabilirsiniz. Sonuç hiçbir zaman değişmiyor. Biz pratik yolu deneyelim. Yani her tarafı eksiyle çarpmayı. O zaman eksi eksi çarpımından artı x oldu. 2 ile eksiyi çarptım. Eksi 2 oldu. Yani x'im eksi 2'ymiş Adana. Beşinci soruya geldik. Herhalde bunu birçoğunuz aşinadır. Bu tarz bir şey gördüğümüzde içler dışlar çarpımıyla başlıyoruz. İçler dışlar çarpımı dediğimizde şöyle çaprazlama çarpıyorum demektir. Yani 5 ile 2x artı 1'i çarpacağım. 4 ile de x eksi 1'i çarpacağım. Yukarıda yaptığım gibi 5'i ve 4'ü içeriye atıyorum. 5 kere 2 10 x. 5 ile 1'i çarptım 5 eşittir dedim. 4 ile x'i çarptım 4x, 4 ile eksi 1'i çarptım eksi 4. 4x'i sol tarafa, 5'i de artı 5'i de sağ tarafa atalım. 10x'ten 4x'i çıkartacağım. Artı 4 eksi 4 diye geçti çünkü. 10'dan 4 çıkarsa 6x kaldı. Burada eksi 4 var. Bir de eksi 5 geldi. Yani 6x'im eksi 9'a eşitmiş. İşaretler aynı olduğu için toplama yapıp ortak işareti aldık.
O zaman x eşittir eksi 9 6'ya bölüyorum. Bu sadeleşebilir. 3'e bölersem, bunu 3'e bölersem eksi 3 bölü 2'ymiş cevabım. 6. soruya geldim. 6. soruya baktığımızda paydaları eşit olmayan kesir var. O zaman öncelikle her tarafın paydasını eşitleyelim. Şuraya 1 dedim. 2 ve 3 var. Bunu 3 ile bunu 2 ile çarptığımızda 6 olacak. 1'i de 6 ile çarpmam lazım. 3 x eksi 1 bölü 6. Ama ben bunu tek paydada yazmak istiyorum. Şu aradaki işareti dikkat edin ama. Artı 2 ile çarpıyorum x artı 1 ifadesini. Ortak paydam 6. 9'a 6'yı çarptım. 54 bölü 6. Eşitliğin her iki tarafında alttaki sayılar yani paydalar aynıysa onları silme hakkım var arkadaşlar. Ya da şöyle diyeyim, sadeleşiyorlar. Ama hani alışkın olduğunuzu tahmin ettiğim yol, eşitliğin her iki tarafında paydalar aynıysa silin derler. Ondan dolayı bunu söyledim ama sadeleştirmeyi de kullanabilirsiniz, fark etmez. 3 ile 2'yi içeriye atalım. 3 ile x'i çarptım. 3 ile 1'i eksi 1'i çarptım. Artı 2 ile x'i çarptım. Artı 2 ile 1'i çarptım. Eşittir 54'müş. 3x, 2x daha 5x. Eksi 3 artı 2. İşaretler farklı. O zaman çıkartma yaptım. Büyüğün işaretini yazdım. Karşıya eksi 1'e atacağım. Yani 5x 54 artı 1 55. Her tarafı 5'e bölersek x'i 11 diye buluruz. Bitti. Geldik buraya. 7. sorumuzda bakın burada şu ifadede 1 eksi x paydada bulunuyor. Alt taraftan işlem yaparak harekete geçeceğim. Ya da eskiden ortaokuldayken bize balon yöntemi dedikleri bir yöntem vardı. Onu da kullanabiliriz. Her ikisini de gösterebilmek için 6. soruda biraz yer açacağım. Yani burayı sileceğim. Şimdi burada payda eşitlemeyle başlarsam, yani şuraya 1 dedim. Burayı 1 eksi x ile, burayı da 1 ile çarparsam paydayı eşitlerim. O zaman 2 eksi 1 bölü 3 ile 1 eksi x'i çarpacağım. Yani 3 ile 1'i çarptım. 3 ile eksi x'i çarptım.
Dikkat edin, burada eksi var arada. 1, yani eksi 1 ile 1'i çarpıyorum. Eksi 1 geldi. Bölü alt tarafta 1 eksi x var, eşittir 3'müş. Burada ters çevirip çarpma işlemi yapacağız. Yani 2 eksi 1 eksi x bölü 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Eksi 3x var, eşittir 3'e. Şimdi burada gene payda eşitleyebilirim ya da şu ifade negatif, önünde eksi var. Onu karşıya 3'ü bu tarafa çekersem eksi 1 eksi x bölü 2 eksi 3x'i karşıya attığımda artı olarak geçecek. Sağa değil sola yazıyorum ben, yerim çok olmadığı için fark etmiyor olacak. 2'den de 3'ü çıkartırsak eksi 1 kalacak. Bunun altında 1 var. İçler dışlar yapıyorum. 1 eksi x eşittir. Eksi 1 ile bu ifadeyi çarptığımda eksi 2 artı 3x olacak. Eksi x'i buraya, eksi 2'yi de sol tarafa atalım. 1 artı 2 3 yaptı. X'i karşıya attığımda artı diye geçti. Bu da 4x yaptı. O zaman x'im 3 bölü 4'müş. Her tarafı 4'e bölerek x'i yalnız bıraktık. Adana olarak buldum. Balon işleminden bahsetmiştim. Bir de balon olarak bakalım. Balonla nasıl çözebiliriz bunu? Şöyle. Şimdi şuradaki ifadeyi balon içerisine alalım. 2'den öyle bir sayıyı çıkartacağım ki sonuç 3 olacak. <clears throat> Ben diyorum ki burası eksi 1 olması lazım. Çünkü 2 eksi eksi 1 eksi eksi artıya dönüşüyor. 2 artı 1 3 yaptı. Tamam. O zaman diyorum ki 1 bölü 3 eksi 1 bölü 1 eksi x ifadesinin ben eksi 1 olmasını istiyorum. 1'i neye bölersem eksi 1 olur? Tabii ki eksi 1'e. O zaman 3 eksi 1 bölü 1 eksi x ifadesinin eksi 1 olabilmesi için şu ifadenin 4 olması lazım. 3'ten 4'ü çıkartırsam sonuç eksi 1 olur. O zaman 1 bölü 1 eksi x'in 4 olabilmesi için ben burada ne yapabilirim? Hani 1'i neye bölersem 4 olur? 1 bölü 4'e bölersem, ama hani bunu uğraşmak istemiyorsanız buradan sonrasını şöyle devam edebilirsiniz içler dışlarla. 1 eşittir 4 ile ifadeyi çarptım. 4 eksi 4x geldi. 4x'i sola, 4'ten 1 çıktı, 3 kaldı. X eşittir 3 bölü 4'e. Hocam az önce dediğimiz gibi yapsaydık. Yani bu 1'i neye bölersem sonuç 4 olur ifadesini düşündüğümde 1 eksi x'in 1 bölü 4 olması gerek demiştim. Buradan da görebilirim. Şöyle yaptığımız zaman 1 eksi 1 bölü 4 eşittir x oldu. Burada payda eşitlemesi yapıyorum. 4 eksi 1 bölü 4 o da eşittir x'e, yani 3 bölü 4 eşittir x'e diye gene bulmuş oluruz. Sanırım 3 farklı yolla çözümünü gösterdim 7. sorunun. İlk testimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Devam ediyor ama teknik bilgilerle diğer videoda devam edeceğim. Ondan sonra o soruların çözümünü göstereceğim size. Hoşça kalın.